Herkese kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şimdi detaylı bir açıklayıcı olması açısından biber budama işlemini nasıl yapıyorsunuz?
Biberi şimdi bunu bir boy kazdık. Çok uzakta kalıyorum gibi. Bunu bir sefer kazdık. Bu sefer bu sürgün verdi. Bu sürgünlerini alıyorum. Buradan aşağısını dolduruyoruz. Doldurmamızın sebebi şu. Devrilmemesi için ama bu sürgünleri almak zorundayız. Bu çatalları arasındaki bu sürgünleri alacağız ki şu ağacı böyle güvetleşecek. Çok çatal atınca çok çok güzel olmuyor. Bu üstüne doğru verecek ürünü şu şekilde çiçek açmış. Buradan üstü verecek. Buradan aşağısının sürgünü şu bak. Mesela şu. Bak. Şimdi bunu ne yaptık? Bunu şimdi bu sürgünleri, koltuk altlarını aldık.
Sana tarafa gidiyorsun ya. Gidemiyor muyum?
Dolduracağım için altını da alıyorum.
Bu tarafa mı geliyor?
Şimdi bu boğazına kadar dolduracağız. Buradan üstü verecek artık. Bütün sürgünleri, evet.
Yukarı doğru.
Bütün sürgünleri aldık ki çünkü ay ben buna kıyamadım, kıramadım dersek olmaz. Bu sefer bak şimdi bu sürgünlerin hepsi bir büyüdüğünde ürün alamıyoruz. Çok fazla beslenemiyor. Şu bu şekilde yaprakların belirli bir altı kırılacak, yaprakları kalacak mutlaka.
Bunu hangi aralıklarla yapıyorsunuz?
Hangi aralıklarla? Şimdi bunu bu boya geldiğinde sürgün veriyor. Şu şekilde bak şimdi bu sürgün vermiş. Aslında bu kadara bu bile fazla. İşimizin yoğunluğunda kıramadık. Şu şekil olduğumu böyle her yaprağın arasındaki sürgünü alacağız ki çünkü bütün gücü üstüne verecek. Bütün meyveleri üstüne verecek. Bu kadar. Yani biraz maalesef.
Sera büyük olduğu için muhtemelen çok zahmetli bir iş olacaktır.
Tabii işimiz sadece bu sera değil ki. Kaç tane? 3 tane sera var. 5 dönüm yer arazi dışarıda.
Teşekkürler.